Arkadaşlar herkese merhaba. İstanbul yarışlarının tahminlerini vereceğiz. Evet, güzel bir program var İstanbul'dan. Uzun süredir kendi kanalımda video çekmiyordum. Ee, bir daha çok Padok T V'de çıkıyorum biliyorsunuz. Orada çıkmaya devam edeceğiz ama kendi kanalımızda da bir video yayınlamak istedik. İstanbul hoşuma gitti. Bakalım e, nasıl neticeler alacağız. Günün ilk ayağında dört numara Invincible Dream'in yani kazanma şansı var. Oldukça yüksek, rakiplerine göre daha iyi bir tay izlenimi veriyor. Fakat e, ilk ikinci yarışlar her zaman zordur. Biraz da bu koşuda böyle bir terslik olabileceği kanaatine vardım. O yüzden burayı kapattım. İlk şanslar dört numara Invincible Dream ama altı numara Light of Liberty de fena koşmuyor. İlk iki at bu. bir numara Ana Fatma, yani Ankara'dan son yarışını beğendim. doksan gün arası var ama fazla yüklenmediler. Bu at farklı bir yarış yapabilir. Ee, yanlış hatırlamıyorsam takı değişikliği de yaptı. Yok, takı değişikliği yapmamış. Ama idmanları güzel. Ankara'da yeterli idmanları yapmıştır bence. Hazır olmayan bir tayı İstanbul'a getirip yol parası verdirmezler bence. O yüzden e, Ana Fatma da iyi bir at. üç numara First Love kaçarak bitirmeye çalışacak. sekiz numara Shiny Girl start problemi yaşamazsa Gökhan Bektaş da bombayı yapabilir. iki numara Baby Botox dört tane Adana'da kum koştu. Sahip değiştirdi. İdmanda iyi görünüyordu. Fiziği falan gayet iyi. Neden olmasın, sentetikte Ali Kaçmaz'da ters bir yarış yapabilir. beş numaralı Karşıyaka Girl ve dokuz numaralı Spice Star'da çok tutmasam da e, yani hepsi yazmak istedim. Terslik olabilir diye. dört altı bir üç sekiz iki beş dokuz. Günün ikinci koşusunda altı numara Oklahoma'nın bence bu gruptan daha üstün bir at olduğunu düşünüyorum. Apranti anlamında da bakarsak İsmail Yıldırım'ın fena bir apranti olmadığını düşünüyorum. Bu yarışı kazanabileceği kanaatindeyim. Benim bankomdur. Günün üçüncü koşusunda yani göz koruyucu taktıktan sonra harika bir yarış yapan bir numara Whistle Arrow'un uzunu yapması halinde bu rakiplerini geçebileceğini düşünüyorum. Her ne kadar iki numara Hard Dog ve üç numara Havoc ve beş numara My Little Girl daha üst gruplarda mücadele etmiş atlar olsa bile form itibariyle bir numara Whistle Arrow'un oldukça formda olduğunu düşünüyorum. Son yarış çok parlaktı. Uzunu yaparsa bu grubu neden olmasın geçebilir diye düşünüyorum. En şanslı at iki numaralı Hard Old, doksan gün, seksen günlük arası var. İdmanları gayet iyi. Kaliteli bir at. Bu da uzuna çıkacak. Ee, bakalım nasıl bir netice alacak. İyi koşabilir ikinci atım. beş My Little Girl e, sprinter bir at. Etkili olabilir. Tek dişi at ama e, bazen tek dişiler kazanıyor. üç numara Havoc'ta e, yani çok tutmasam da favori at, yani yazmamız lazım. O da farklı bir yarış yapabilir. bir, iki, beş, üç. Serbest alanda gücünün yeteceğini düşünmedim açıkçası. E, geldik dördüncü koşuya. Yani dokuz numara Sprezzatura arası var ama bu at yeni ilgilerinde e, gayet iyi durumda. E, Naim'in, Padok T V'deki arkadaşımız Naim'in babası bakıyor. At iyi durumda. İyi koşacaktır. on numara Tulparmea bir takı değişikliğine gidiyor. Vedat abi işte ters bir yarış yapabilir. dört numara Deniz Sesi yine bir dil bağıyla son yarışı hiç fena değil. Etkili koştu. Sonlarda diriydi potayı geçerken. Ve üç numara Chandler Brink de iyi bir at sahibine, iyi bir ekürde iyi bir yarış yapabilir diye düşünüyorum. dokuz on dört üç. Günün beşinci koşusu zor bir yarış. Kesinlikle hem dişiler hem uzun hem handikap on beş dişiler. Kilo farklılıkları var. Kim gelse şaşırmayacağım türden bir yarış. on üç numara Garnet daha önce uzun da koştu. Başarılı bir yarış yapamadı ama bugün idmanda çok beğendim. Mücahit Bayır'la elli kiloyla ilk şanslı atımı beş Mahinur'um iyi bir yarış yapabilir. altı Yeldata geçen sinyalliydi. Herkes banko banko diyordu. Bazen böyle atlar bir yarış sonra geliyor. yedi numara Sufle. dokuz numara Tatlıçağ uzun olmasaydı çok daha kesin konuşabilirdim Tatlıçağ ama yarışı kısaltabilirse Görkem Özçelik neden olmasın etkili bir yarış yapabilir. dört numara Silahlı Kız, üç numara Cüda, iki numara Semboltay, on numara Bedinurzade ve son at olarak sekiz numara Ciğerpare'yi de yazmak istedim. on üç, beş, altı, yedi, dokuz, dört, üç, iki, on ve sekiz. Günün altıncı koşusuna geldiğimizde yani iki numara Dagmar için söyleyecek bir şey yok. Sentelik'te şampiyon bir at. Bir kez geçildi yanlış hatırlamıyorsam. Ee, o da iş kazası diyelim. Yani starta gir, girerse bu grubu geçecektir yine. Girmezse e, taş tiket favori çıkar. Taş tiket de bu grubu geçer diye düşünüyorum. Yani iki numara Dagmar Banko. Günün yedinci koşusuna gelince üç numaralı Akterta'ya özellikle dikkat edin. Bence çok iyi bir yarış yapacak. Son yarışta biraz Görkem etkisiz kaldı. Aralarda kaldı. İstediği alanı, koridoru bulamadı ve sprint atamadı. O yüzden bence üç numaralı Akterta'yı çok iyi bir yarış bekliyorum. Ee, dört numaralı Büyük Güntay'dan etkili bir yarış gelebilir. beş numaralı Nando ee, yine son yarışta kıpırdayan bir at ve bu iki numara Hatı Sayan'ı da idmanda çok beğendim. Kısalarda etkili olduğunu düşünüyorum. üç, dört, beş, iki sırasını sizlere tavsiye ediyorum. Günün sekizinci koşusuna geldiğimizde yani dokuz numaralı Sofonisba bir dil bağı deniyor. Artemisa Gentile'nin anne kardeşi. Hızlı bir at. Ee, öyle göründü. İlk yarışına bıraktığı intiba. doksan sekiz günlük arası var ama iyi hazırlanmış. Yine numarayı alıp gidecektir büyük bir ihtimalle. Bu kez Dilbağ'ın etkili olacağını düşünüyorum. Benim en şanslı gördüğüm at dokuz numara Sofonisba. altı numara Narman Elif idmanda çok iyiydi. Ee, yine iyi koşacak, yani iyi koşmasını beklediğim bir at. Ee, yüz on beş günlük arası var ama idmanı harikaydı. O yüzden altı numara Narman Elif'i de yazacağım. yedi numara Nike'de iyi bir orijini var. İlk yarışı üçüncü fena değil. Onu da koymak istedim. dokuz, altı, yedi. Günün son ayağına geldiğimizde ise altı numaralı Öztek Bey yani rakiplerine göre daha şanslı görünüyor. Koştuğu iki yarışında da güzel bir performans gösterdi.
Bir start çekmiş. <clears throat> Yani istediği yolu bulabilirse bu yarışı kazanabilir. Bir Bahçedere de bir kaliteli bir attır. üç numara Abdülcanbaz da yani son yarışında uzununu ölçü almıyorum. Uzun da sanki etkisiz kaldı. Kısalarda ve orta mesafelerde etkili olabilir. Bir önceki yarışında Öztek Bey'in arkası ikinciydi. Bugün ters bir yarış yapabilir. Dikkat edin. altı bir üç sırasını sizlere tavsiye ediyorum arkadaşlar. YouTube'da abonemiz değilseniz abone olun lütfen. Mesajlar ve yorumlar için şimdiden hepinize teşekkürler. Ücretli olan WhatsApp grubumuza dahil olmak isterseniz numaramız sıfır beş kırk beş altı yüz yirmi beş elli doksan üç sıfır beş kırk beş altı yüz yirmi beş elli doksan üç. Sevgiler, saygılar, bol şanslar, hoşça kalın.